Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok değişik, çocuklarınızın da çok seveceği tam böyle vitamin deposu bir tarif yapacağız. Hem görsel şölen olarak göze hitap ediyor, hem lezzet bakımında da dediğim gibi çok vitaminli. Ee, arkadaşlar e, videonun sonuna kadar muhakkak izleyin. Yorum ve e, beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim. Tarifim için şöyle iki tane taze sıkılmış, iki su bardağı taze sıkılmış e, portakal suyumu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine arkadaşlar şöyle iki, hatta iki buçuk diyebilirim. iki buçuk dolu dolu e, nişasta ilave ediyorum ve üzerine iki yemek kaşığı da şeker ilavesi yapıyorum. Öncelikle şöyle e, nişastalar içinde ezilinceye dek burada karıştırıyorum. Arkasından ocağa götüreceğim. Bu şekilde artık ocağa gidebilir. Peltem pişti arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden kalıbıma koymak istiyorum. Şu şekilde, şurayı hemen alayım. Şu şekilde arkadaşlar, ortası yuvarlak şekilde olacak kalıbım var. E, dilerseniz e, şeye de koyabilirsiniz. Böyle arkası yuvarlak e, fincanlara da koyabilirsiniz. Ama benim kalıbım olduğu için rahatlık oluyor bana çık çıkması. Şöyle hızlıca koymak istiyorum. Verdiğim ölçüyle arkadaşlar biraz eksik kaldı ve beş tane çıktı. Dilerseniz hani bir yarım bardak daha arttırıp hani altı tane de yapabilirsiniz. Benimki ben hani altı tane düşünece çıkacağını düşündüm. Ama daha ufak fincanları falan koyarsanız zaten altı tane hayli hayli çıkar. Benimki biraz büyüktü. Şimdi ben bunları soğumaya bırakıyorum. Buzdolabına ilk sıcaklığı gittikten sonra buzdolabına koyacağım. Ardından diğer aşamaya geçeceğim. Yumurtamızın beyaz kısmı için bir litre sütümüzü tenceremize alalım. Üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave edelim. Şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu, hatta üç yemek kaşığı diyebiliriz arkadaşlar. üç yemek kaşığı nişastamızı alalım. Ve iki yemek kaşığı da unumuzu ilave edelim. Ve bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra ocağımıza götürelim.
Muhallebimiz birkaç dakika fokurdadıktan sonra ocaktan aldım. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekil. Bir paket vanilyamızı ilave ediyorum. Ve şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da tereyağımı ilave ediyorum. Ve içinde eriyinceye dek şöyle karıştırıyorum. Bu şekilde kremam hazır hale geldi. Şimdi hemen şekillendirme aşamasına geçebilirim. Muhallebilerim, portakallı muhallebilerim dondu arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben şöyle kepçeyle beyaz bölümden şöyle iki kepçe kadar servis tabağıma alıyorum. Ardından çıkartmış olduğum pelte yumurtamı şöyle içine koyuyorum. Aslında çok koymuşum. Şöyle daha az koyayım. Tekrar sizlere göstereyim. Şöyle. Ben şöyle e, toprak kaplarda servis e, etmeyi düşündüm. Ama herhangi bir kase de olabilir arkadaşlar. Dilediğiniz herhangi bir kap olabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok tatlı yumurtalara benziyorlar. Hemen şunu çırpıcımı çıkartayım. Verdiğim tarif altı tane olduğu için kremam biraz arttı. Heh, bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar beş tane deve kuşu yumurtalarımız çıktı kaselerde. Çok şık, orijinal görünüyorlar gördüğünüz gibi. Böyle de dediğim gibi hani bir tanesinin muhallebisi eksik olduğu için bir tanesi eksik oldu. Ve ben bunu da tamamlamak istiyorum. Şöyle bir portakal kabuğuyla tamamlamak istiyorum. Bu da aralarında böyle dursun sunum için.
Ee, böylelikle bir tarifimin ve videomun sonuna geldik. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz arkadaşlar muhakkak yorum kısmına küçücük bir emoji de olur e, bırakırsanız çok sevinirim. E, tabii ki eğer ki hani beğendiyseniz sevdiklerinizin sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Diğer videolarıma da muhakkak göz atmanızı tavsiye ederim kanalımda. Çünkü birbirinden farklı, birbirinden güzel tariflerim var. Farklı videolarda, farklı tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.